Raporların farklı formatlara aktarılması ve çıktı ayarlarının yapılması. Herhangi bir raporun rapor ön izlemesi oluşturulduktan sonra rapor ön izleme ekranından rapor tanımı direkt yazıcıya gönderilerek çıktısı alınabilir veya Word, Excel, P D F gibi farklı formatlara aktarılabilir. Yazdırma işlemleri için şerit üzerindeki yazdır butonu kullanılmalıdır. Kenar boşlukları seçeneğinden sayfa kenarında bırakılacak boşluk ayarlanabilir. Ayrıca kenar boşluklarını ayarlamak için sayfa üzerindeki kesikli çizgiler de sürüklenebilir. Sayfa yönü butonundan sayfanın dik mi yoksa yatay mı basılacağı seçilebilir. Sayfa ölçüsü butonundan sayfanın büyüklüğü ayarlanabilir. Gezinme bölümünde bulunan butonlarla rapor sayfaları arasında geçiş yapılabilir. Çoklu sayfa butonu ile rapor ön izleme ekranında kaç sayfa görünmek istenirse gerekli ayarlama yapılabilir. Uzaklaştır ve yakınlaştır butonu ile rapor görüntüleri değiştirilebilir. Ayrıca yakınlaştırma ve uzaklaştırma işlemi ekranın sağ altında bulunan nesne ile de yapılabilir. Ekranın sol alt köşesinde raporun kaç sayfadan oluştuğu görülebilir. Raporu farklı formatlara aktarmak için aktar butonu altındaki seçenekler kullanılmalıdır. Rapor çıktıları P D F, Word, Excel gibi farklı formatlara aktarılabilir. Aktarılacak format seçildikten sonra gelen ekranda aktarma ayarları yapılabilir. Aktarma ayarlarından sonra düzenlenen rapor bilgisayarın hangi dizine kaydedilecek ise kullanıcı tarafından seçilir ve rapor adı değiştirilerek kaydetme işlemine devam edilir. Kaydetme işleminden sonra kullanıcı kaydettiği dosyayı direkt olarak açabilir.